Herkese merhaba. Bugün evde tavuk tantuni nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım sizlerle. Malzemelerin tamamını videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Lafı hiç fazla uzatmadan direkt işimize başlayabiliriz. Tavuk tantuni tarifi için 1 kilo göğüs eti kullanacağım. Tavuk biftek eti. Tavuk biftek etlerini önce ince ince açıyorum. Bu şekilde 3 parçaya böldükten sonra şöyle 2 parmak kalınlığında kesip ince ince doğruyorum. Tabii ben bu şekilde doğruyorum ama arzu eden küp küp de doğrayabilir. Bütün tavukları ince ince doğradım. Şimdi tavuklara önden bir pişirme işlemi yapacağım. Bir haşlama işlemi yapacağım. Onun için direkt ocağımızın başına geçiyoruz. Tavuk tantuni yapmak için ocağıma 1 litre su aldım ve kaynıyor. Şimdi doğramış olduğum tavukları suyun içine ekliyorum. Doğradığımız tavuklara bir ön haşlama yapacağız. Ama tam anlamıyla böyle haşlayıp iyice pişirmeyeceğiz. Suyu aldıktan sonra kaynama ister istemez durdu. Kaynama tekrar başladıktan sonra 2 dakika kaynatacağız ve tavukları ocaktan alacağız. Tavuk kaynamaya başladıktan sonra gördüğünüz gibi üzerinde köpükler oluştu. Bunları alıyorum. Çünkü ben bu tavuğun suyunu çorbada kullanacağım. Bir çorba yapacağım. Onu da kullanacağım. Ve tavuklar gördüğünüz gibi tel tel dağıldı ve rengi iyice beyaza çaldı. Artık tavukları ocaktan alıyorum. Tavuğun ilk pişmesi tamam. Tavuğu haşladık ve kenarda bekliyor. Şimdi tantuninin içinde kullanacağımız sebzeleri doğrayacağız. Olmazsa olmazları bana göre. Şöyle bir tane mor soğan doğrayacağım. Soğanı ince bir şekilde doğruyorum. Ve doğradıktan sonra şöyle bir dağıtıyorum iyice. Şöyle yarım demet kadar da maydanoz kullanıyorum. Maydanozu çok ince olmayacak şekilde doğrayacağım. Önce şöyle bir birleştiriyorum hepsini. Ve kabalama doğruyorum. Çok inceltmiyorum. 2 tane de domates kullanıyorum. Domatesleri de küçük küçük doğrayacağım.
Domatesleri de ince ince doğruyorum. Ve doğramış olduğum domatesleri dürümümün tadını bozmaması için suyunun şöyle bir süzgecin içine alıyorum. Suyu süzsün. Suyu bize lazım değil. Garnitür için bütün malzemelerimi de doğradıktan sonra artık ocak başına geçip finale yaklaşabiliriz. Tantuninin diğer işlemi için ocağa şöyle genişçe bir tava alıyorum. Ve haşladığım tavuğun yarısını direkt tavanın tabanına alıyorum. İki seferde pişireceğim bütün malzemeyi. Ve tavanın tabanından öyle cızırtılar gelmeye başladıktan sonra yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Normalde bunun yanında pamuk yağı kullanmamız gerekiyor ama ne yazık ki pamuk yağı bulamadık. Onun için pamuk yağına en yakın lezzette yağ olan zeytinyağını kullanıyoruz. Ve tavukları iyice ısıtacağız. Tavuklar hafif ısındıktan sonra tuz eklemesini yapıyorum. Ve tavuk iyice ısındıktan sonra dolu dolu 2 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Toz biberi de attıktan sonra yarım su bardağı su ekliyorum. Ve bütün baharat karışımından sonra şöyle lavaşım üzerine bastırıyorum. Ekmeğimi yağlıyorum iyice. Artık dürümü yapmaya geçebilirim. Önce tavuğumuzu ekliyoruz. Önüne kuru soğan, maydanoz ve suyunu süzdürdüğümüz domates. Şöyle elimizi batırarak güzel bir dürüm yapıyoruz. İçe doğru çekiyoruz. Ve tantuniyi şu şekilde ortadan ikiye bükerek servise hazır hale getiriyoruz.
Ve tantuniyi büktükten sonra şöyle biraz limon sıkıyoruz. Şöyle biraz da sumak ekliyorum. Bunu normalde içine de atabilirsiniz. Ve tantunimiz artık servise hazır. Evde yenilebilecek, yapılabilecek şekilde en kolay tantuniyi yaptık. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tariflerim dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla. Müsaadenizle. Evde tantuni yapılmaz mı? Kim demiş? Yalan söylemiş.